Gastronomi şehri Gaziantep'in tescilli lezzetlerinden katmer, yerli ve yabancı turistlerin gözdesi olmaya devam ediyor. Antep fıstığı, kaymak ve ince hamurun birleşimiyle yapılan katmer, baklavadan sonra en çok tercih edilen tatlı olarak öne çıkıyor. Katmer ustası Gültekin Şerif Babacan, Gaziantep'e gelen turistler katmeri tatmadan dönmüyor. Katmer artık şehrimizin geleneksel bir lezzeti haline geldi. Artan ilgiden çok memnunuz, dedi. Turistlerse Gaziantep ziyaretlerinin vazgeçilmezi olan katmerin yerinde yenince çok daha lezzetli olduğunu belirtti. Katmerin fiyatı ise altı yüz Türk lirası.
Gaziantep gastronomi şehri olaraktan e, katmer şu anda ön sınıfa geçti efendim. Gaziantep'te de gelen turistlerde çok ilgi alıyoruz. Katmer o yüzden Gaziantep'in geleneksel bir haline geldi. Daha önce de zaten gelinle damadın da ilk sabah kahvaltısına yendiği gibi şu anda da gelen turistlerin de çok ilgisini çekiyor. Nasıl bir baklavada Gaziantep ön sırada olduğu gibi şu anda katmerde de ön sıradayız. Ve bununla da gurur duyuyoruz bir Gaziantep'li olaraktan. Gelen turistlere de e, hizmet vermekten onur duyuyoruz. Katmer aynı baklava gibi çok duyuldu. Duyulduğu için de herkes bu lezzeti tatmak istiyor. Ve gelen müşterilerin çoğu da memnun olaraktan ayrılıyor. Katmer zaten baklavanın bir benzeri, daha ince bir hamur haliyle süt kaymağıyla, fıstıkla yapılır. Gaziantep'e gelen turistler zaten katmer yemeden de gitmiyorlar. Katmer farklı bir lezzet sunumu olaraktan da şu anda ön sırada. Katmerin yapılışı ile ilgili ince bir hamur açılıyor. Hamur açıldıktan sonra içerisine boz fıstık dediğimiz fıstık ilave edilir. Fıstıktan sonra şeker, şekerin üzerine de süt kaymağımız, kaymağı üzerine sade yağ, sonra taş fırında piştikten sonra da sunum yapılır. Şu anda altı yüz lira güncel fiyatımız. Fıstık fiyatları şu anda iki yüz, iki bin iki yüz lira. Birinci sınıf. Zaten bunlar ister istemez ham madde pahalı olduğu için ürünlere de ister istemez yansıyor yani. Katmer yemeğe bir daha geliyor efendim. Çünkü lezzetimiz çok farklı. Aynı şöyle diyelim, e, nasıl yıllarca herkes baklavayı yiyorsa şu anda da katmeri de herkes tavsiye ederekten yiyor, yiyebiliyor yani.
Bu üçüncü gelişim. Ee, üç seferdir her geldiğimde katmer yiyorum özellikle. Ee, İstanbul'dan arkadaşlarımı da davet ettim. Ee, hep birlikte bu lezzeti, yani her bütün yemekler çok lezzetli ama özellikle katmer için kesinlikle Antep'e gelip katmer yemeden gitmemek gerek. Ee, herkese tavsiye ediyoruz. Her geldiğimde kesinlikle katmer yiyorum. Yani hem e, İstanbul'da çok bulabildiğimiz bir lezzet değil. E, ben İstanbul'dan geliyorum. İstanbul'da bulamıyoruz çok. Bir de burada hem çıtırlığı hem e, fıstıkla birleşimi e, çok lezzetli. O yüzden herkese tavsiye ederim.
Ee, Bodrum'dan geliyoruz biz Gaziantep'e. Ee, Katmer'in meşhur olduğunu duymuştuk zaten. Ee, burada da denemek için geldik. Gerçekten övüldüğü kadar da varmış. Çok beğendik.
E, ailecek geldik buraya. Hepimiz e, çok memnun kaldık.
Katmer'in e, meşhur olduğunu duyduk. Yerinde denemek istedik ve dedikleri kadar varmış. Cidden çok lezzetli. Daha önce yediğimiz hiçbir katmere benzemiyor. Tabii her şey yerinde güzel olduğu gibi katmerin de en lezzetli olduğu yer burasıymış. Denedik ve gördük. Teşekkür ediyoruz.